Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zombi Tsunami oynayacağız. Zombi Tsunami hileli oynayacağız. Hileli nasıl olmasını istiyorsanız abone olacaksınız veya abone olup beğeneceksiniz veya yorum yazacaksınız. Abone olacaksınız veya beğenip yorum yazacaksınız. Çok basit bir şey yani bu Zombi Tsunami hilesi. Para sınırsız. Size göstereceğim. Tabii siz yorumlara yazabilirsiniz hangi e, oyunun hilesini öğrenmek istiyorsanız ben size yazarım. İşte gösteririm, videosunu atarım. Clash Royale, Clash of Clans gibi hilelerin hepsini gösterebilirim. Bu arada arkadaşlar benim başka oyun hilelerim de var. Ee, siteye girip bakarsanız öğrenirsiniz. Criminal Case Up, S F gibi vesaire daha çok oyunların hilesi var. Şimdi bu Zombi Tsunami nasıl hilesini öğrenmek istiyorsanız abone olacaksınız veya beğenip yorum yazacaksınız. Çok basit bir şey. Şimdi şu an ben ilk başta oynadığım için daha hiçbir şey alamadım tabii. Şimdi yanacağım. Of, yanmadan önce şu var. Yanayım burada. Gördüğünüz gibi birazdan size paramı. Ya bu ikisi benim için hiç önemi yok. Çünkü benim bir sürü param var. Şimdi göstereceğim size. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda. Çok yani sınırsız. Markete girelim mesela. Hmm. Ne alalım? Şu şapkalara şu en sonlarından güzel bir tane alalım. Şundan. Şunlar güzel. Şu üçü. Şundan da alalım. Bir de şunları yükseltelim. Şunu da. Şöyle. Şöyle bir daha. Yükselt yükselt. Arkadaşlar para yani para gidiyor ama para çok yani. Hiçbir sakınca yok yani. Siz neden bu, bu parayı neden yüklemeyiniz ki bu oyunu? Tek yapacağınız abone olup veya beğenip yorum yazmaktır. Çok basit yani. Açacaksınız, telefona bakacaksınız, abone olacaksınız yani. Çok zor bir şey değil ki ya. Şu Paris, Easter, Himalayas, Meksika, Azıcı alalım. Rus, Amerika. Hepsinden al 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 yani. Şundan alalım, şundan da. Arkadaşlar para azalıyor ama yani para çok yine de yani. Para azalsa bile çok basit bir şey. Bir kere oynayalım şöyle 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 şöyle. Gördüğünüz gibi bakın. Harca harca bitmiyor.
Böyle işte arkadaşlar. Tek yapacağınız abone olup veya beğenip yorum yazmak. Evet, böyle arkadaşlar. Ee, abone olmayı veya beğenip yorum yazmayı unutmayın. İyi günler.